Gördüm. Akkoyun beyefendi var.
Nerede bu?
Çok değerli bir abimizdir.
Nerede bu? Kim o? Ne yapıyorsunuz siz? Hoparlörde konuşan kim? Peygamber var burada. Peygamber, ne yapıyorsunuz siz?
İlahi okuyoruz.
Ne ilahisi lan? Çık dışarı. Şuradan dışarı çıkın bakayım. Biriniz polis arayın. Oğlum sizin Allah'a kitabı inancınız yok mu lan?
Var abi, niye olmasın?
İzabella ne lan?
Ne demek abi?
Abi telefonun sesi geldi.
Lan ne telefonu, dışarıdan dinledik, deli misiniz siz?
Yok abi.
Peygamber kabri lan bura, Allah'tan korkun ya.
İlahi okuyor dışarıda.
Polis çağırın.